Merhaba arkadaşlar. Şimdi kombinasyonun ikinci dersini işleyeceğiz. Bu derste kombinasyonu iyi bir şekilde anlamamızı sağlayacak kilit sorular çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bir öğrenci bir sınavda on iki sorunun yedisini cevaplamak zorundadır. İlk beş sorudan sadece üçünü cevaplamak şartıyla cevaplayacağı soruları kaç farklı şekilde seçebilir? Şimdi arkadaşlar ne diyor bize? on iki soruluk bir sınav var. Şimdi bakın soruları göstermek için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şunlar soruları göstersin arkadaşlar. Ne diyor bize? yedisini cevaplayacak diyor değil mi? Daha sonra ne şart sunmuş? İlk beş sorudan sadece üçünü cevaplayacak. bir, iki, üç, dört, beş. İlk beş soru burası arkadaşlar. Doğru mu? Buradan kaçını cevaplayacakmış? üçünü cevaplayacakmış. O zaman bu sorulardan bir, iki, üç, dört, beş sorudan ne yapacağım? üçünü seçeceğim. Yani ne yapacak o da? Kombinasyon beşin üçü yapacak arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağız? Bakın yedi soru cevaplaması gerektiğine göre yediden de üçü çıkardığımızda dört tane daha soru cevaplaması gerekiyor arkadaşlar. Doğru mu? O dört soruyu nereden seçecek artık? Şu kalan sorulardan seçecek. Kaç tane soru kaldı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane soru kaldı. Kaç tanesini seçmesi gerekiyor? dört tanesini seçmesi gerekiyor. O zaman ne diyeceğiz? Çarpı kombinasyon yedinin dördü diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hesaplayalım hemen beşin üçünü. Ne olacak? beş faktöriyel bölü beşten üç çıktı. iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Hemen açalım arkadaşlar. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü iki çarpı bir çarpı üç faktöriyel. Şu üç faktöriyeller gitti. ikiye böldük. Burada bir, burada iki kaldı. beş çarpı ikiden on. Tamam mı arkadaşlar? Burası on. Şimdi şurayı hesaplayalım. yedinin dördünü. yedi faktöriyel bölü yediden dört çıktı. üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Şu R oldu artık değil mi? yedi faktöriyel yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel şeklinde ifade edebilirim. Şu üç faktöriyeli açayım. üç çarpı iki çarpı bir. dört faktöriyeli de aynen bırakayım ki sadeleştireyim değil mi arkadaşlar? Evet, şu dört faktöriyeller gitti. Bakıyoruz üç çarpı iki ne yapacaktır? altı. Şununla da şu giderse yedi çarpı beşten burası ne yapacak arkadaşlar? otuz beş. O zaman kaç farklı şekilde e, soru seçe, e, seçebilir demiştik. Şurada şurayı arkadaşlar on farklı şekilde seçti. Burayı da otuz beş farklı şekilde seçti. Ne yapacağız o zaman? on çarpı otuz beş. Demek ki bu soruları üç yüz elli farklı şekilde ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Evet, devam edelim. Semih ve Kaan'ın da aralarında bulunduğu sekiz kişi arasından dört kişilik bir grup oluşturulacaktır. Semih'in bulunup Kaan'ın bulunmadığı dört kişilik grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir diye sormuş arkadaşlar bize. Şimdi hemen şöyle grubu bir gösterelim. Semih olacak değil mi arkadaşlar grupta? Semih, Kaan olacak. Bir de diğer onların arkadaşları olacak. Şimdi bunlar sekiz kişi olduklarına göre arkadaş bir, arkadaş iki, arkadaş üç, arkadaş dört, arkadaş beş, arkadaş altı şeklinde ben bunları göstereyim. Şimdi bana ne diyor? dört kişilik grup oluştur diyor. bir, iki, üç, dört kişilik grup oluşturacağım. Şimdi arkadaşlar Semih kesinlikle bulunacak mı? Bulunacak. O zaman Semih burada.
Semih'i buraya kesin yerleştirdiğime göre artık seçim yapacağım gruptan çıkarmam gerekiyor. Çünkü Semih yerini buldu. Ne diyor bize? Kaan bulunmasın diyor. O zaman Kaan'ı da atmam gerekiyor arkadaşlar. Kaan'ı istemiyorum çünkü kendi grubumda. O zaman Kaan'ı da gönderdim buradan. Kaç kişilik kontenjanım kaldı? üç kişilik. Kaç kişi arasından seçeceğim? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi arasından seçeceğim. O zaman ne diyeceğiz hemen? Kombinasyon altının üçü diyeceğiz arkadaşlar. Hesaplayalım hemen kombinasyon altının üçünü. altı faktöriyel bölü altıdan üç çıktı. üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel olacak değil mi? altı faktöriyel açalım. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyelin birini açalım. üç çarpı iki çarpı bir. Birini ne yapacağız tabii ki? Sadeleştireceğiz. Arkadaşlar hemen sadeleştirmelere bakıyoruz. Şunlar gitti değil mi? Ne yapacak? dört çarpı beşten burası yirmi yapacak. Demek ki bu koşula uygun yirmi farklı seçim yapabileceğim. Evet, bir sonraki soruya geçtik. Bir öğrenci bir sınavdan on iki sorunun yedisini cevaplamak zorundadır. Arkadaşlar bakın, ilk soruyla aynı gibi gözüküyor değil mi? Ama çok farklı bir noktaları var. İlk beş sorudan en az dördünü cevaplamak şartıyla soruları kaç farklı şekilde seçebilir diye sormuş. Bakın en az kelimesini ne yaptım arkadaşlar? Yuvarlak içerisine aldım. Peki bu en az bana neyi anlatıyor? Şimdi bir onu tartışalım. Arkadaşlar bana diyor ki bu ilk beş sorudan en az dördünü cevaplayacak. Yani ilk beş sorudan dördünü de cevaplayabilir. dörtten fazla da cevaplayabilir. E, İlk beş sorudan dört veya o zaman ne cevaplayacak? Daha fazla olacağı için beş cevaplayacak. Hemen arkadaşlar soruları şöyle yine bir çizelim. on iki soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İlk beş soruyu hemen işaretleyeyim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şunları işaretledim. Bunlar bir grup. Diğerleri bir grup olacak. Şimdi geldik buraya bakın tekrar. İlk beş sorudan en az dördünü. O zaman ilk önce bir dördünü cevaplasın ilk beş sorudan. Tamam mı? Daha sonra bir de ne olacak? İlk beş sorudan beşini de cevaplayacak. Oraya göre değerlendireceğiz. Başlayalım arkadaşlar. İlk beş sorudan dördünü cevaplayabilmesi için ne olacak? Kombinasyon beşin dördü. Bu şekilde seçebilir. Çarpı. Kaç soru cevaplayacaktı? yedi. dördünü seçti artık. yedi eksi dört kaldı üç sorusu değil mi arkadaşlar? O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane daha sorusu var. Bunlardan kaçını seçecek? üçünü. O zaman ne diyeceğiz? yedinin üçü. Bu şekilde olabilir. Birinci durum. Şimdi şuradakine bakıyoruz. En az dört dediği için ben buradan beş soru da seçebilirim. Çünkü değil mi arkadaşlar? En az dört diyor. beş de seçebilirsin diyor. O zaman beş soruyu buradan seçeyim. Kombinasyon beşin beşi. Ne oldu arkadaşlar? yedi soru gerekiyordu bana. beşini seçtim. Kaldı iki tane seçmem gereken soru. O zaman buradan da kombinasyon yedinin x'i diyeceğim. İki sonucu bularak arkadaşlar daha sonra bunları toplayacağım. Hemen bakalım. Kombinasyon beşin dördü. Özelliğimizi hatırlayalım. Bu bundan bir eksik olduğu için direkt beş burası değil mi arkadaşlar? yedinin üçünü hesaplayalım hemen. yedi faktöriyel bölü yediden üç çıktı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Hemen açıyoruz arkadaşlar yedi faktöriyeli. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı üç çarpı iki çarpı bir.
üç faktöriyeli açtık. Şu dört faktöriyeller gitti mi? Şu üç çarpı iki altı. Şu altı ile götürür. O zaman yedi çarpı beşten otuz beş çarpı otuz beş olacak arkadaşlar. Çarpalım. Bunda kaç yapacaktır bunu? otuz beş ile beşi çarpalım. otuz beş çarpı beş yüz yetmiş beş. Yani ilk beş sorudan dört tanesini seçerse yüz yetmiş beş farklı seçim yapabilir arkadaşlar. İlk beş sorudan beşini seçerse beşin beşi biliyoruz zaten hızlı bir şekilde bir. yedinin ikisini hesaplayacağız şimdi. yedi faktöriyel bölü yediden iki çıktı. beş faktöriyel çarpı ne yapacak arkadaşlar? iki faktöriyel. yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel hemen açtım. beş faktöriyel çarpı iki çarpı bir. Burası ne yapacak? Gitti. ikiye böldük arkadaşlar burayı üç. yedi çarpı üçten yirmi bir. bir çarpı yirmi bir. O zaman pardon yirmi bir. Ne yapacak arkadaşlar bu da? bir çarpı yirmiden yirmi bir yapacak. Toplarsak ne yapar burası? yüz doksan altı farklı seçim yapabilir. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şuradaki en az soru, en az e, kelimesine çok dikkat ediyorsunuz. En az derse o sayı ve o sayının üstündeki durumları incelemek zorundasınız. Evet, devam ediyoruz. dokuz seçmeli dersten belli dördü aynı saatte okutulmaktadır. dört ders seçmek isteyen bir kişi ders seçimini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi arkadaşlar bakın, bu dokuz tane seçmeli dersimiz var. dördü aynı saatte okutuluyor. Ben onlara ders bir, ders iki, ders üç ve ders dört diyeceğim. Bu şekilde göstereceğim. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu derslerden sadece birini aynı anda seçebilirsiniz. Çünkü ikisi, pardon dördü de aynı anda okutulduğu için buna girersem buna giremem. Buna girersem diğerlerine ne yapamam zaten? Giremem arkadaşlar. Geriye kaldı dokuzdan dört çıkardık. beş dersimiz kaldı. Ders beş, ders altı, ders yedi, ders sekiz ve ders dokuz olarak diğerlerini de bu şekilde ayırayım. Şimdi geldik soruya bir daha. dört ders seçmek istiyorum. Şimdi dört ders seçmek istiyorsam ne yapabilirim? Buradan en fazla bir ders alabiliyorum. O zaman buradan dördün birini seçerim. Kalır üç dersim. Değil mi arkadaşlar? Çünkü dört ders seçecektim. bir, iki, üç, dört, beş dersinde kaçını seçerim? üçünü seçerim. beşin üçü. Tamam mı arkadaşlar burası? Bakın çok dikkat ediyoruz. dördü aynı anda olduğu için sadece birini seçebilirim. Geri kalan üç dersimi de buradan seçerim. dördün biri dört çarpı beşin üçü ne yapacak arkadaşlar? Hemen hesaplayalım şurada. beş faktöriyel bölü beşten üç çıktı. iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel. beş, dört, üç faktöriyel açtık. Şurası iki çarpı birden iki. üç faktöriyel hemen gitti. Bunlar da gitti. on. Şurası da onmuş. Demek ki kırk farklı seçim bu şekilde yapılabilir. Bitti mi arkadaşlar? Bitmedi bakın. Kaçırılan bir nokta var. O da nedir? Ben bu aynı anda olan derslerden hiçbirini almasam ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Almayabilirim. O zaman derim ki şu derslerden seçeyim dört dersimi de derim. O zaman burası için ayrı bir seçim ne olacak o da? Kombinasyon bir, iki, üç, dört, beşin dördü olacaktır arkadaşlar. beşin dördü ne yapacaktır? O da beş yapacaktır değil mi? beşin dördü. Ee, özelliklerimizden hatırlayalım. Ee, şuradaki sayı bir tane az olduğu için hemen şunu yazıyorduk. kırk artı beşten ne yapacak arkadaşlar? kırk beş tane farklı seçim yapabilecektir. Bakıyoruz nerede? E seçeneğinde. Evet, devam ediyoruz. Bir turist kafilesindeki on turistin ikisi Bodrum'a, üçü Marmaris'e, geriye kalanlar ise Antalya'ya gönderilecektir. Bu üç grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Evet arkadaşlar, çok karşılaşacağız bununla. Bir grup verilecek ve bu grup küçük küçük gruplara bölünecek, tamam mı? Mesela bu başka sorularda şu şekilde gelebilir, işte yedi kişi var. Bunlar asansöre üç kişilik ve dört kişilik asansöre binecek diyenebilir. Veya işte buna benzer İstanbul'a gidecekler, İzmir'e gidecekler gibi sorularla çok karşılaşıyoruz. Şunu yapacağız bakın arkadaşlar. Yavaş yavaş göndereceğiz hepsini. Nasıl yapacağız onu? on kişiler değil mi? İlk başta. İkisi Bodrum'a mı gidiyor? Evet. Seç ikisini gönder Bodrum'a. Ne yapar o? Onun ikilisi. Bunlar gitti mi Bodrum'a? Gitti. Bunlar artık gruptan uzaklaştığına göre grubum on eksi ikiden sekiz kişi kaldı. Şimdi geldim Marmaris'e gideceklere. Marmaris'e göndereceğim kaç kişi? üç kişi. Seç onları hemen. sekizin üçü gönder Marmaris'e. Gitti mi Marmaris'e? Gitti. sekizden üç çıkardık. Ne aldı? beş kişi kaldılar bunlar. Zaten arkadaşlar beşin hepsi nereye gidecek artık? Antalya'ya gidecek. Bu şekilde hemen ne yapıyoruz? Çözümümüzü oluşturabiliriz. Nerede bakıyoruz? A seçeneğinde diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın büyük bir gruptan küçük gruplara ayrılacaksak yavaş yavaş hepsini ne yapacağız? Göndereceğiz arkadaşlar. Geldik diğer soruya. Seda ve Tufan'ın da aralarında bulunduğu dört kız beş erkek arasından iki kız ve üç erkekten oluşan beş kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Seda ve Tufan'ın birbirinden ayrılmaması gerektiğine göre kaç farklı ekip oluşturulur? Evet arkadaşlar, güzel bir soru. Şimdi hemen bir düşünelim. Ee, karışıklık olmaması için şöyle belirtelim arkadaşlar. Kaç tane erkek var? beş tane. Erkek bir, erkek iki, erkek üç, erkek dört olsun. Bir de kim var? Tufan var. Şimdi kızlara bakalım. Kızlar kaç kişi? dört kişi. Kız bir, kız iki, kız üç. Bir de kim var arkadaşlar? Seda var. Şimdi ne istiyor bizden? iki kız, üç erkekten oluşan ekip istiyor değil mi? iki kız, üç erkek. Şimdi seçeceğiz. Fakat bir tek koşulumuz var değil mi? Seda ve Tufan birbirinden ayrılmayacak. O zaman hemen aklıma bakın neler gelebiliyor. Düşünüyorum. Diyorum ki ya Seda'yı da Tufan'ı da göndereyim.
Tamam mı arkadaşlar? Ekibin içine ya da ikisini de almayayım. Çünkü birini ekibe alırsam, birini ekibe almazsam ne yapmış olacaklar? Ayrılmış olacaklar. O yüzden neyi düşünüyormuşum bakın? Ya ikisini de ekibe alacağım ya ikisini de ekibe almayacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İkisini de ekibe al alalım. Tamam mı? İkisini de ekibe alıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce erkeklerin ekibini oluşturuyoruz. Kaç kişilik erkek ekibi arkadaşlar? üç kişilik değil mi? bir, iki, üç kişilik. Şimdi ikisini de e, alıyorum o zaman. Tufan'ı aldım kesin. Tufan'ı aldık. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, şöyle attık tik. Geri kaldı iki kişilik kontenjan. bir, iki, üç, dört tane erkek var. O zaman dördün ikisi erkekleri seçeceğim. Tamam mı birinci durum? Tamam. Şimdi arkadaşlar erkeklerin grubunu oluşturduk. Şöyle gösterelim. Şimdi kızların grubunu oluşturalım. bir, iki, üç kişi istiyoruz değil mi kızlardan? Pardon, iki kişi istiyoruz kızlardan. iki tane kız istiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Kızlardan bir, iki, üç, dört kişi var. Seda kesin burada. Geliyoruz diğer kızı seçmeye. bir, iki, üç tane kızımız var. Bir tane boşluk kontenjanımız var. O zaman ne diyoruz? üçün biri diyoruz değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi ne oldu bakın? Seda da Tufan da grupta. Şimdi geldik. Bunu hesaplayalım. dördün ikisi hemen hesaplayalım. dört faktöriyel bölü dörtten iki çıktı. iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki çarpı bir. Şunlar gitti arkadaşlar. Ne oldu? altı. Şurası kaçmış bakın? Şurası altıymış artık. üçün biri ne yapacaktır? üç yapacaktır. altı çarpı üçten on sekiz. Biraz karıştı ama olsun. Şurası on sekiz yaptı arkadaşlar, tamam mı? Yani Tufan'da Seda'da giderse on sekiz farklı durum var. Şimdi ikisini de ne yapmayayım? Göndermeyeyim, tamam mı? O zaman bakıyoruz, erkekler yine bir, iki, üç kişi seçilecek. Kızlar iki, iki kişi seçilecek. Şimdi arkadaşlar Tufan'ı göndermeyeceğime göre Tufan'ın üstüne bir çarpıyı attım. bir, iki, üç, dört erkekten ne yapıyorum? üçünü seçiyorum. dördün üçü. Çarpı Seda'yı da göndermeyeceğim. Onun üzerine de çarpı attım. bir, iki, üç kızdan ne yapacağım? İkisini göndereceğim. üçün ikisi. dördün üçü ne yapacaktır? dört. üçün ikisi üç. dört çarpı üçten on iki farklı durumda buradan oldu mu arkadaşlar? on sekiz artı on iki o da ne yapacaktır? otuz. Demek ki şu koşula uygun otuz farklı ekip oluşturabiliyorum. Evet, bir sonraki soruya bakalım. A kümesinin elemanları bir, üç, beş, yedi yani tek sayılar arkadaşlar. Ve B'ninki iki, dört, altı. Buradan ne oldu? Çift oldu değil mi? Kümeleri veriliyor. Bu kümelerden seçilen iki çift ve iki tek rakamla dört basamaklı rakamları farklı kaç sayı yazılabilir? Çok süper bir soru arkadaşlar. Şimdi bakın ilk önce sayıları seçelim. iki tane tek istiyorum. Teklerin kümesine baktım. bir, iki, üç, dört tane eleman var. dördün ikilisi şeklinde oradan ne yapabilirim? Tekleri seçerim. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar tek.
Çarpı iki tane de çift seçeyim. Seçiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç kişi, üç tane rakam var. üçün ikilisi. Seçtim mi bunları da? Seçtim. Bunlar da ne? Çift. dördün ikilisi ne yapıyor? Biraz önce de hesaplamıştık. altı yapacaktır. Çarpı üçün ikisi ne yapacaktır? üç yapacaktır. İkisini çarparsak on sekiz farklı sayı grubu oluşturdum bakın arkadaşlar. Bir tanesini örnek vereyim. Mesela buradan bir üç gelmiş olsun. bir üç. Buradan da dört altı gelmiş olsun. Bu, bunlar mesela böyle grup grup arkadaşlar, tamam mı? Bu birinci grup. Bir tane daha yazalım. İyi bir şekilde anlatacağım çünkü orayı. beş, yedi mesela buradan geldi. Şuradan altı ve iki geldi. Bu bir grup. Yani bir tane daha yazalım arkadaşlar. bir ve yedi buradan gelsin. Teklerden. iki ve dört nereden gelsin? Çiftlerden gelsin. Böyle gruplardan kaç tane arkadaşlar bu gruplardan? Bu gruplardan şöyle devam edecek. on sekiz tane grup var, tamam mı? Burası çok önemli bakın. on sekiz tane grup var. Şimdi burası tamamsa arkadaşlar geldik şuraya. dört basamaklı rakamları farklı sayılar yazacağız. Şimdi hemen aklıma ne geliyor benim? bir, iki, üç, dört basamaklı sayılar yazacağım. Diyorum ki bak şunları kapattım, tamam mı? Şu kümenin elemanlarıyla dört basamaklı rakamları farklı kaç sayı yazarım diyorum. Bakıyorum hemen dört farklı buraya gelir diyorum. Çarpı bir tanesi gitti. üç farklı buraya gelir diyorum. Bir tanesi daha gitti. Çarpı iki farklı buraya gelir diyorum. bir farklı buraya gelir diyorum. Çarparsak arkadaşlar dört çarpı üç on iki, iki ile çarp yirmi dört tane farklı sayı yazarım bir grupla, tamam mı? Süper. Şimdi diyorum ki bende on sekiz tane grup var. Ne yapacağım o zaman? yirmi dört çarpı on sekiz. Çarpalım hemen yirmi dört ile on sekizi. otuz iki elde üç, on altı, on dokuz, dört, iki topla dört yüz otuz iki tane farklı sayı yazacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. İlk etapta sayılarımı belirleyebilmek için, yani gruplarımı belirleyebilmek için kombinasyon devreye girdi. Grupları seçtim. Sorunun ikinci kademesinde rakamları farklı sayılar yazacağım için çarpmanın temel ilkesi veya permütasyon devreye girdi. Onlarla da sayı yazdım. Bakın bir grupla yirmi dört sayı yazıyorum. Bununla yirmi dört sayı yazacağım. Bununla yirmi dört sayı yazacağım. Bununla yirmi dört sayı yazacağım. on sekiz grubum var. on sekiz çarpı yirmi dörtten dört yüz otuz iki tane farklı sayı yazabilirim arkadaşlar. Evet, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.